Şimdi A ve B köşeleri bir doğru belirtiyormuş. Diğer köşesi yani C köşesi eksi 1'e 7 olan bir eşkenar üçgen var. Tamam, çizelim. Şuradaki tabanımız bir doğruymuş. Buradaki köşemiz C köşesi yani eksi 1'e 7. Burası ise 8x eksi 15 y artı 11. Ne istiyor bizden? Alanı istiyor. Alan için ne gerekiyor? Yükseklik gerekiyor. C'den buraya bir dik çizdim. Bu çizdiğim dik bir eşkenar üçgenin neyidir? Yüksekliğidir. Bu yüksekliği h diyelim. X yerine eksi 1, y yerine 7 yazacağım. Eksi 1 yazarsam eksi 8 olacak. Eksi burası ne olur? 105 olur. Bir de artı 11'imiz var mutlak değer içerisinde. X'in ve y'nin kareleri toplamı kök içine alınmış hali 8, 15, 17 üçgen olacak. Yani burası 17 olacak. Buradan ne olur? Mutlak içerisinde eksi 102 demek artı 102 olarak çıkar. 17 olmuş olacak burası. Sadeleştirdiğimizde 6 olacak. Demek ki bizim tabanımız neymiş? Yani yüksekliğimiz daha doğrusu 6'ymış. Burası eşkenar üçgendi ya. 60, 30, 90 üçgenini kullanacağım. 60'ın gördüğü 6 ise 30'un gördüğü kök 3'e bölünmüş halidir. Peki 90'ın gördüğü bunun iki katı olacak. Yani 12 bölü kök 3 olacak. Demek ki yüksekliğimiz 6. Tabanımız 12 bölü kök 3 bölü 2 alan bulacağız çünkü. Ne olur buradan? 2 ile 6'yı sadeleştirdim. 3 olacak. 36 bölü kök 3. Peki 36 bölü kök 3 ne demektir? Kök 3 ile genişlettiğimizde 36 kök 3 bölü 3 olacak. Burası da bize neyi verecek? 12 kök 3'ü verecek. Doğru cevap. Şimdi Akdeniz ile Vatan Caddesi'nin kesiştiği noktanın koordinatı 6'ya 40'mış. Demek ki burası ne olacak? 6'ya 40 olmuş olacak. Şimdi Akdeniz'de Çankırı'nın yani şurası, bakın şurayı soruyor bize. Koordinatı 24'e 20 olacakmış. Sakarya ile Vatan Caddesi, bakın Sakarya ile Vatan Caddesi burası eksi 15'e 12 olacakmış. Bir de Sakarya ile Çankırı yani şurası ne olur? Eksi 15'e eksi 32 olacak. Tamam. Vatan Caddesi'nin neyini bulalım? Denklemini bulalım. Şimdi Vatan Caddesi'nin denklemi bulurken eğim lazım bize. Eğim demek iki tane nokta verildiğinde y'ler farkı yani 40'tan 12 çıkardığımızda 28, 6'dan eksi eksi 15 21 olacak. Burayı 7 ile sadeleştirdiğimizde ne olur? 4 bölü 3 olacak. Herhangi bir nokta seçelim. 6'ya 40 olsun. Y eksi 40 eşittir eğim çarpı x eksi 6. Düzenlersek 3y eksi 120 Eşittir 4x eksi 24. Buradan 3y eksi 4x eksi 96 eşittir 0 olacak. Çankırı ile Vatan birbirine paralel olduğundan dolayı bakın bunların eşit olması gerekiyor. Yani burası 3y eksi 4x ne diyelim artı a olsun. Bunun üzerinde bir nokta olsa yazalım. 24'e 20 noktası var. X yerine 24 yazarsak, Y yerine 20 yazarsak buradaki a'yı kaç bulacağız? 36 bulacağız. Vatan Caddesi'nin x eksenini eksi 24'e 0 noktasında kesiyormuş. Yani y yerine 0 yazdığımızda eksi 24 çıkıyor mu? Vatan Caddesi denklemi bu değil miydi? Evet buydu. Y yerine 0 yazarsam eksi 4x eşittir 96'dan x'imiz buradan eksi 24 çıkacak. Doğru. Akdeniz ile Sakarya Caddesi'nin kesiştiği noktanın ordinatı 15'miş. Hayır. Bakın ordinat değil apsis 15. Zaten burası ne olacak? 15 olmuş olacak buradan. Burası yanlış. Vatan Caddesi ile Çankırı Caddesi arasındaki uzaklık. Ya buradaki bakın C'ler farkı demek. C ile yani 36 ile eksi eksi 96 demektir aslında bu. O zaman ne olur? 36 artı 96 bölü x'ler ve y'lerin katsayılarının kareleri toplamının kökün içine alınmış hali. O da 3, 4, 5 üçgeni yapacak. Burası ne olur? Toplarsak eğer burayı 132 olmuş olacak. Şimdi 132'yi 5'e böldüğümüzde ne yapar bakalım. Buradan 2 defa var. 6 var. Evet, yani 26,4 olacak. Doğru cevap 1 ve 3 olan C. Şimdi AC'den kesilen üçgenimiz, sarı üçgenimiz yukarı 5 birim kaydırılıyor. Bunun buraya olan uzaklığıyla bunun buraya olan uzaklığını hesaplayacağız ve şuranın bize alanını istiyor. O zaman biz şöyle yapalım mı? Şimdi şuradaki, bakın şuradaki doğrunun denklemini bulalım. Burası A üssü noktası, yani 0'a 5 noktasının buradaki bulduğum, bak buradaki bulduğum doğruda uzaklık formülünü kullanıp şurayı bulalım. Zaten burası 9 ya. 9, 12, 15'ten şuranın tamamı ne olacak zaten bize? 15 verecek. Burası 15. O zaman şuradaki OC2 üssünün denklemini bulalım. Eğim nedir? 12 bölü 9, yani dikey bölü yatay demektir. Bu da bize neyi vermiş olacak? 4 bölü 3 verecek. Herhangi bir nokta seçtiğimizde, yani 0'a 0 noktası doğrunun üstünde ne olur? Y eksi 0 eşittir eğim çarpı x eksi 0. Buradan ne gelecek? 3y eksi 4x eşittir 0.
A üssünün noktası 0'a 5 ya. X yerine 0, Y yerine 5 yazdığımızda 15 olacak. X'in katsayılarının kareleri toplamının kök içine alınmış hali 5'tir. Burası da ne olacak? 3 olacak. Burayı zaten bulduk. 3. Şimdi 9, 12, 15 üçgeni vardı. Şimdi 15'ten bakın burası 3, 4, 5 üçgeni kullandım ya. Burası 3'tür. Burası 4, burası 5 olmuş olacak. O zaman buraya kaç kalacak? 11. 3 ile 11'i çarptığımızda 33 cevabını. Yamukta alan bulurken alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye böleceğiz. Bir de yükseklikle çarpacağız. Şimdi burada bakın burası 8, burası 6 olduğundan üst tabanımız 10. İki nokta arası uzaklıktan burayı bulalım. 12, bakın 12 eksi 3 demek 9 demektir. Karesini aldığımızda 81. Artı 8 eksi 20 eksi 12 karesini aldığımızda 144. Burası kök içerisindeki durumu bize DC mesafesini verecek. O da kök içerisinde 225 yaptığı için burası ne olacak? 15. Bir de neyimiz var? Yüksekliğimiz lazım. Yükseklik demek buradaki A noktasının bulacağım şimdi DC doğrusu denklemine yerine yazdığımda iki nokta arası uzaklığı bulacağız. Şimdi bunun eğimi nedir? Bunların denklemini bulacağım ya. Eğim y'ler farkının x'ler farkına oranı. Şimdi burası eksi 12 olacak. Burası ne olacak? 9 olacak. Demek ki eğim ne olur? Eksi 12 bölü 9 olacak. Herhangi bir nokta seçtiğimizde bu noktayı seçelim. Denklem ne olur? Y eksi 20 eşittir. Eksi 12 bölü 9 çarpı diyeceğim. X eksi 3. Şimdi burada şöyle düzenleme yapalım. Ne olur? 9y eksi 180 artı 12x diğer tarafa alıyorum. Eksi 36 eşittir 0. 0 ile 8'i bu doğruda yerine yazacağız. X yerine 0 yazacağız. Burası gitti. Y yerine 8 yazacağız. O zaman 72 eksi 180 eksi 36 tabi mutlak değer içerisinde bölü x'in ve y'nin katsayıları kareleri toplamı kök içinde yazılmış hali 15'tir. 9, 12, 15 üçgeni yani. Burası 36 oldu. 180'den 36 çıkardığımızda 144 olacak. 144'ü de 15'e böleceğiz. Şimdi bu bize neyi vermiş olacak? Yüksekliği verecek. Alt taban 15, üst taban 10. Topladık 25 bölü 2 çarpı 144 bölü 15'tir. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 3. 2'ye böldüm bunu 72 olacak. Şimdi burada sadeleştirme yaparsam burası ne olur? 24 olmuş olur. 5 ile 24'ü çarptığımızda cevabımız 120 olmuş olacak.